Evet arkadaşlar, otele gidişleri gidiyor. Evet, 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 evet efendim. Nasıl geçti? Nereden geldiniz?
Ankara'dan geldik. ESS Paris Kuaför.
Evet.
Sahne şovumuz vardı.
Evet.
Gerçekleştirdik.
Evet.
Gayet güzeldi.
Evet.
İnşallah Fest 5'te de bulunmak istiyoruz.
Aslında dostum ben senden şikayetçiyim. Ankara'da ben kaç defa seni davet ettim.
Çok haklısınız.
Fest 2, Fest 3'e gelmedin. Fest 2, Fest 3 aslında bundan daha iyiydi. Otelimiz daha iyiydi.
Aynen, aynen.
Bu da biraz eksiğimiz de vardı.
Aynen.
Yine beğendiniz yani.
Tabii beğendik. Gayet güzeldi.
Fest 5'e bekliyoruz dostum.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Tamam, tamam. Evet ablam benim nasıl geçti?
Fest 4 katılımı çok güzel geçti.
Evet.
Bir dahaki eğitimde kesinlikle buradayım. Her şey için çok teşekkür ederim.
Nereden geldiniz hocam benim?
Balıkesir Ayvalık'tan katılıyorum.
Evet hocam.
İnanılmaz bir organizasyondu. Her şey için çok teşekkür ederim. Emeğinize sağlık.
Sağ ol hocam. Teşekkür ederim. Evet, evet hocam. Nasıl geçti?
Fest 4'ün sonuna geldik. Güzel geçti.
Siz yoktunuz.
Gayet güzeldi.
Plakette yoktunuz niye?
Plaketi alamadım. Güneş geçti başıma biraz.
Ne? Çok, çok sıcaktı.
Odadan çıkamadım. Çok sıcaktı.
Yani otelden çok memnun kaldık biz.
Nasıl?
Gerçekten sizden de Allah razı olsun. Her şeyiyle mükemmeldi.
Otel.
Otel de güzeldi, siz de güzelsiniz.
Her şey güzel. Türkiye güzel.
Evet. Fest 5'e bekliyoruz.
Fest 5'e geliyoruz.
Tamam. Nasıl geçti?
Harikaydı. Her şey için çok teşekkürler.
İyi. Ablam.
Teşekkür ederiz her şey için. Ellerinize sağlık.
Sağ ol ablam benim. Araçlar da buraya geliyor arkadaşlar. O hocam nasıl geçti canım benim?
Evet. Çok güzel geçti. 29 Mayıs 1 Haziran Türkiye Güzelleşiyor Fest 4 programında çok güzel, güçlü bir katılım ile keyifli, güzel bir organizasyonun daha sonuna geldik. Ama tadı damağımızda kaldı. Ne yapıyoruz? Ekim ayında inşallah Fest 5 ile daha muhteşem bir otelde, daha büyük bir kalabalık ile yine sizlerle birlikte olacağız. Fazlası fazlası için lütfen bizi takipte kalın.
Şimdi Sayın Hocam siz çok eğitimlere katıldınız. Bizim çok değerli arkadaşlarımızla eğitim semineri oldu.
Evet. Evet.
Hani onlara da çok güzel geçti de bizimki de bir fark nedir? Bizdeki natürellik nedir hocam?
Bizdeki natürellik şu, sen de söylediğin gibi zaten cevabı içinde doğal olmasıydı, içten olmasıydı, herkesin samimi olmasıydı, bir aile ortamı, bir aile ortamı olması lazımdı.
Evet. Evet.
Yaklaşık 700 küsur insan vardı ve hep aileyle gelmişlerdi.
Evet.
Hani eşi, çocuğu, kardeşleri, insanlar hani bir aile ortamı olduğu için çok çok sıcak gelişti.
Evet. Ben nasıldım?
Keyifliydi.
Değil hocam.
Zaten olanın kahramanı sendin.
Sağ hocam. Fest 5'te görüşüyoruz.
Fest 5'te görüşmek üzere.
Oldu hocam, saygılar.